Merhabalar. Bugün çoklu yorumda 3 tane yayından 3 güzel soru çözeceğiz. Kararında tadında sorular. Şöyle güzelce uğraşın, benden de dinleyin muhakkak. 1. Aydın yayınlarından 1 soru, 2 Acil yayınlarından, 3 orijinal yayınlarından. Şimdi ilk sorumuza bir bakın bakalım ne düşüneceksiniz. Ben artık uğraştığınızı düşünerek şu cümleyi kuracağım. Ben geometriyi çok önemsiyorum. Sizin de önemsemenizi istiyorum. Niye? Bakalım şimdi soruya. KC, EK, KB uzunlukları verilmiş. EB nedir diye soruluyor arkadaşlar. Ben bu sorunun ne olduğunu en baştan söyleyeyim. Kosinüs teoremi. Çünkü ya biz kuralları ezberlemeliyiz ama kuralların bağlantısını da kurmalıyız sorularla. Bana iki kenar verip üçüncü kenarı soruyorsa aslında şu açıyı bir bilsem olayı hallederim kos teoreminden. Dik üçgen değilse tabii ki. O zaman böyle bir işe girişeceğim arkadaşlar. Ve karenin köşegenini niye vermiş olabilir? Karenin köşegeni bir açıortay. Bak, bir bağlantı var. Burada da açıortay var. Çok lüzumsuz gibi görünüyor ama önemli bir şey olacak. Bir de şunu söyleyeyim. Normalde bunun bunu oranı derdik ama EB de alelade bir doğru. EB'nin sakın öyle köşegen falan olduğunu düşünmeyin. ED noktasının üzerinde değil. Ne işime yarar o zaman? Bu bir açıortay. Bu bir açıortaysa geometri bilgisi iki açıortayın geçtiği yerden üçüncüsü de geçer. İşte soru burada bitti. O yüzden bağlantıları kurmak için geometriye çok emek vermeniz lazım. Yoksa kural gayet basit burada. İkisinin geçtiği yerden üçüncüsü de geçer. O zaman açıortay alfa alfa, beta beta diyelim. 2 alfa artı 2 beta artı 90 EBC üçgeninde iç açılar toplamı 180 derece. Alfa artı beta buradan 45 geldi. Böylece bakın EKB üçgenini görüyor musunuz? Kök 3 alfa beta toplamları 45. O zaman geriye ne kaldı? 135. EKB üçgeninde artık ne yapacağız arkadaşlar? Kosinüs teoremi. X kare eşittir 4 artı 3 eksi 2 çarpı kök 3 çarpı 2 çarpı kosinüs 135. Kosinüs 135 nedir? Eksi kök 2 bölü 2. O zaman eksi eksiden artı. Bunlar gitti. Ne geldi? 7 artı 2 kök 6. Bu sevdiğimiz köklü sayı kurallarından biri. İşimizi kolaylaştırıyor. Çünkü normalde bunun gidip karekökünü almamız lazım. Nasıl yapacağız o zaman? Ne diyorduk? Çarpımları 6'yı veren, toplamları 7'yi veren iki sayı. 6 ve 1 gördüğünüz gibi. O zaman bu neymiş? Kök 6 artı kök 1'in karesiymiş. Formül böyleydi. Hatırlayalım. Göstereyim. A artı 2 kök B kuralında MN dersek çarpımları B'ye, toplamları da A'ya eşit olan sayılarda kök m artı kök n. Arada eksi olursa bu. Bu ifadenin karesi buna eşittir. Bu daha kolay görmemizi sağlayan ezber ama güzel bir kural işte. Dolayısıyla bu x kareye eşit arkadaşlar. Demek ki x buradan neymiş? Kök 6 artı 1. İlk sorumuz bu. Gelelim ikinci sorumuza. Bunda hadi bir uğraşın bakalım. Bu da acilden bir sorumuz. Sin x eksi cos y eşittir 1 bölü 2 olduğuna göre cos kare x artı cos kare y artı cos y toplamının sonucu nedir? Şimdi burada arkadaşlar yine baktığınız zaman nasıl bir bağlantı kurmanız lazım? Nasıl bir ilişki kurmanız lazım? Onu konuşalım. Şimdi bakınca ben iki bilinmeyen görüyorum. Cos kare x, cos kare y. Burada ama sin x var ve cos y var. Hadi cos y şu, cos y bu. Cos kare x ne alaka? Bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazen ben matematikte şunu önemli görürüm. A kare artı bir şeyle çarpımı a bir tek bunu verir. Ben bunu tam kare olarak düşünürüm. Örnek a kare artı 7a. Bazen bu benim için şudur. A artı 7 bölü 2'nin karesi eksi 49 bölü 4. Bu her zaman işime yarayacak diye bir şey değil ama özdeşlik kullanmamız gereken yorumlar olabiliyor arkadaşlar. Ben böyle hani bir refleks geliştirdim. Ne olur ne olmaz. Zihnimde sonuçta beynimiz çok şükür yani bayağı bir bilgiyi alabilen bir varlık. O kadar da böyle küçük görmemek lazım. O yüzden öğrenebildiğimiz kadar her şeyi öğrenip yeri geldiğinde merak etmeyin. O sinyali gönderdiğiniz için beyninize yeterince gerekli zamanda ortaya çıkıyor. Dolayısıyla böyle bir yorum ya da mesela a kare artı a benim için bazen a artı 1 bölü 2'nin karesi eksi 1 bölü 4'tür. Böyle bir bağlantı kurarım. Nasıl? Bu a, a çarpı x çarpı 2. Sanki tam kare gibi. A ile neyi çarpıp 2 ile çarparsam a'yı verir? Tabii ki 1 bölü 2. O zaman böyle kuruyorum. Ya da işte 7a, a çarpı x çarpı 2. Neye eşit? 7a'ya. O zaman x buradan 7 bölü 2 deyip yorum yapıyorum. Böylece ben burada da bu hamleyi yapacağım. Çünkü soruda şunu gördüm bakın. 1 bu, 2 burası. Sin x'i yalnız bırakırsanız cos y artı 1 bölü 2 olmaz mı? Burada zaten cos y artı 1 bölü 2'nin karesine benziyor. Şurası bakın. Bu ifade. Gerçekten görelim. Cos y artı 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı cos y artı 1 bölü 2'nin karesi olsaydı hakikaten ne oluyor bakın? Cos kare y, cos y artı 1 bölü 4. Ama tabii bu ifadede 1 bölü 4 yok. O zaman düzeltirsek bu neymiş? Cos y artı 1 bölü 2'nin, şunu sileyim pardon. Cos y artı 1 bölü 2'nin Neyi eksiği bu? 1 bölü 4 eksiği. O zaman cos y artı 1 bölü 2'nin karesi eksi 1 bölü 4 artı bir de yanında ne vardı? Cos kare x. Cos y artı 1 bölü 2 bu arada neye eşit? Dikkat edin lütfen. Sin x'e. Artık ben bunun yerine neyi yazarım? Sin x. Karesini al şimdi. Sin kare x. Yanında ne var? Cos kare x eksi 1 bölü 4. Bu da neydi? 1. 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 geldi. Bakın orada cos kare x ilk etapta ne alaka diyecekken burada tam kareden olayı getirmiş olduk. Son olarak bir de orijinalden çözelim. Analitiği yavaş yavaş değil, bayağı hızlı hızlı artık aralara sıkıştırıyorum arkadaşlar. Analitik bizim için türevlerde çok önemli. Türev çalışmadan önce lütfen analitik çalışın, tamam mı? Bakın bakalım bu soruyla da. Burada tabii farklı farklı yorumlar geliştirebileceğinizi düşünüyorum. Bu soruda benim yaptığımdan farklı bir yorum olacağını düşünüyorum ama belki ikinci yolda çözerim ya. Şimdi merak edersiniz belki. A, O, B, C ve E, F, K, B birer kare, C 1'e 5. Dik koordinat sisteminde E, F, K, B karesinin K köşesinden ve orijin noktasından geçen doğrunun denklemi Y eşittir mx olduğuna göre. Şurada bir şey, o yanlışlıkla olmuş o. Bir şey değil arkadaşlar. Kapatayım üstünü. Y eşittir mx olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Dediğim gibi bu da orijinalden arkadaşlar bir analitik sorusu. Şimdi ben önce görmek istediğiniz, göstermek istediğim yoldan anlatacağım. Mx'i bulmak için tabii ki normalde benim BE ve OE'yi bulmam lazım. 1, 5'i nasıl kullanabilirim? Bazen dik V diye söylediğim bir şey var benim. Karede dikdörtgende lazım olduğunda kullanıyorum. Sağına soluna alfa beta yaparak böyle bakın bu üçgenlerden yararlanıyorum. Alfa beta 90, alfa beta 90. Yeri geliyor bunlar eşit olunca eş üçgen oluyor. Yeri geliyor atıyorum burası 4'e 2 olur. O zaman benzerlik oranı 2 olur. Mesela burası 2K iken burası K olur. Ya da burası 2M iken burası M olur şeklinde diyebiliriz. Burada da işte şuraya dikkat ederseniz işte burada bir dik V var. O zaman o dik V'yi kullanalım. Ben geometride sorulana değil daha çok verilene odaklanırım. Bunu ara ara söyleyeceğim size. Şimdi böylece arkadaşlar ben sonuçta MX'e geliriz. O basit kısmı işin. Şimdi madem orada bir B harfi var, oraya B diyeyim. Buraya A diyeyim. Şunun bir rengini değiştireyim. Sonra arkadaşlar buraya A diyelim. Buraya da yine B diyelim. Neden? Bu üçgenler eş üçgen bakın. Alfa, beta, alfa, beta. Gördünüz mü? 90'ların karşısı da aynı. Bu yüzden hani biraz ezbere hemen yazdım ama sebebini de böyle söylemiş olayım. İki üçgen eş üçgen olduğu için alfanın karşısı B ise beta'nın karşısı A ise diğer tarafta da aynı durum var. Böylece ben A'nın koordinatını söylerim. Eksi A'ya B, B'nin koordinatını söylerim.
B'ye A. Peki ben bunları niye buldum? Paralel kenar, eşkenar dörtgen, kare, dikdörtgen. Genel adları bunların paralel kenardır. Bir özelliğimiz vardı. Ben yazarken bile hatırlayabilirsiniz. Karşılıklı apsisler toplamı eşitti. Çünkü bunların orta noktaları ikisinde de hem AB'de, pardon hem AC'de hem BD'de tam da köşegenlerin orta noktası. Gördünüz mü? Böyle. O zaman B'nin apsisi ile D'nin apsisinin toplamının yarısı buradaki orta noktanın apsisi. O da neye eşittir? A'nın apsisi ile C'nin apsisinin toplamının yarısı. İkileri sadeleştirirseniz işte bu olur. Aynı mantıkla işte arkadaşlar. Burada da artık X, Y2 artı Y4, Y1 artı Y3 eşit olacak. Ve bakın eksi A ile B'nin toplamı eşittir 0 artı 1'e. Birincisinden B eksi A'yı 1 bulduk. Sonra ikincisi B ve A ordinatlar toplamı B artı A 5 artı 0 orijinden geçtiği için orijinde 0'a 0 olduğunu unutmayın. Böylece taraf tarafa topladığımızda 2B 6 oldu, B 3 oldu, A da bakın buradan 2 geldi. Demek ki B3 A2 ise MX doğrusu nereden geçiyor? KF 2 birim, EF 2 birim, gördünüz mü? Tanjant teta diyelim. Bir doğrunun eğimi sağa yatıksa pozitiftir. Tanjant teta'ya eşittir. O da 2 bölü 5 olur. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane soruyu çözdük. Bazen zorlanıyor olabilirsiniz. Ben zaten yorum sorusu çözüyorum. Soruları çözememeniz önemli değil. Mutsuz olmayın. Yeni şeyi öğreneceğim diye mutlu olun. Ve öbür taraftan kafa yorun, zihninizi yorun, beyniniz biraz zonklasın arkadaşlar. Her şeyi anlamak zorunda değilsiniz. Bunu bazen ben bir tohum atmak olarak görüyorum. Bugün olmasa da yarın inşallah o bilgiler eğer üzerine düşünürseniz, eğer biraz kafa patlatırsanız kesinlikle faydalı olacaktır. Yeni yorumlarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.